Evladımın hakkını savunmak için aldım. Ama işte bilmiyorum.
Hesabı sorulacak ya, canını sıkma. Hepsinin hesabını soracağız.
Tamam annem.
Yani bu hemşire detayını hastane kendi mi söyledi size?
Evet, doktor bey bizi aradı. İlk gün dedi ki ben hemşireye kendi cihazını almamasını söylememe rağmen Yasmin'i kendi cihazını almışlar dediler. Zaten bu olaydan bir hafta... Bizim kızımız 4 yıl önce dünyaya geldi 24 Eylül'de. Ama SMA tip 1 teşhisi konuldu. Yurt dışındaki Zolgensma gen tedavisini aldı ve çok güzel gelişmeler gösteriyordu. Yasmin'de sadece anne baba olarak benim emeğim yok. Buradaki binlerce insanın birer liraları, 10 liraları var. Yasmin hepimizin evladıydı. Biz onun hakkını ben anne olarak bırakmak istemiyorum. Buradan herkese sesleniyorum. Özellikle soruşturma izninin çıkması için de yalvarıyorum ki şu soruşturma izni çıksın. Benim aklımdaki soru işaretleri gitsin.
1 saat 13 dakikalık bir cihazda boşluk görünüyor. Suç duyurusunda bulunmuştu. Hemşireden şüphelendik. O hemşirenin çünkü bu olaydan sonra işine son verildi. Meslek Sorumluluk Kurulu'na gitti dosya. Ön inceleme aşaması tamamlandı. Ama soruşturma izni verilip verilmeyeceğine dair bir karar henüz bize tebliğ edilmedi. Tabii ki istiyoruz. Çok acı çekerek vefat etti. Herhangi kimsenin ifadesi dahi alınmadı 6 aylık süreçte. Ne ısrarla doğal ölüm raporu imzalatıldığını, biz de tabii ki buraya ekip çağırdık, haber verdik gerekli mercilere. Otopsi yapılmasını istiyoruz. Sürecin bu kadar uzaması rica ediyoruz. Soruşturma dosyası varsa otopsinin yapılması gerektiğini, adli vaka diye kaydın girilmesi gerektiği söylendi. Nöbetçi savcılıktan talimat alıp otopsi yapılmasını rica ettik.